Sevgili dostlar selamlar. Ee, bu depodan size son video olacak. Ne oldu? Çünkü taşınıyoruz. Ee, bugün taşınma günümüz. Burada her şeyi paketliyoruz arkada gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş alan boşaltılıyor. Kamyonumuzu kiralayıp yeni depoya yolculuk yakında başlayacak. Size ara ara taşınmadan kesitler vereceğim. Paketlenme işlemi tüm hızıyla devam ediyor. Burada da diğer kitaplarımız var. Var da var, bitmiyor, bitmiyor. Evet dostlar, bir başka aşamaya daha geldik. Şu an metal raflarımızın söküm aşamasındayız. Görüyorsunuz arkadaki arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Bakın bunlar boşalıyor yavaş yavaş. Her şey bittiğinde size tekrar gerekli güncel bilgileri vereceğiz. Teşekkürler.
Approximately ten hours later.
Evet dostlar, taşınmanın onuncu saatindeyiz. Gördüğünüz gibi bana ait olan kısım artık bomboş. Ee, içeriği de göstereyim. Burası da bomboş. Tüm şelfler söküldü buradan. Gördüğünüz gibi son bir temizlik yapacağım partnerlerime. Hadi bir kıyakta. Bize yakışan şekilde ayrılıyoruz. Ee, temizlik de bittikten sonra bundan sonra videonun devamı yeni depodan devam edecek. Belki kamyon içinde bir şeyler konuşabiliriz. Bu şekilde.
Day two.
Evet dostlar, yeni durağımıza varmış bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi tamamıyla dolu. yirmi altı futluk en büyük kamyon tamamıyla dolu. Bu da bizim yeni depomuz. Birazdan içeriye de geçeceğiz. Teşekkürler.
A few inches later.
Arkadaşlar saat oldu gece bir. Taşınmanın ikinci günü. Ee, uyku az ama öz. Gücümüz yerinde. Ee, kitaplarımızın tamamını tekrardan raflara dizdik. Ve satılan kitapları da müşterilerimize gönderdik. Şimdi yarın ne yapıyoruz? Yarın da devam edecek tabii ki video. Yarın bu dumper area'ya bir düzen, çeki düzen vereceğiz. Tüm kutularımızı yerleştireceğiz. Ee, ve bu arkamda gördüğünüz duvar, boş duvar. Bunun tamamına yüksek bir şekilde raf yapacağız. Ve yaklaşık depomuzda bunların haricinde bir ekstra on bine yakın kitap daha müşterilere satışa sunulacak. Devam, devam, devam. Evet sevgili dostlar, tam hız devam ediyoruz. Yeni bebeğimiz geldi. Yeni bebeğimiz arkada.
Bu işin en iyisi nedir dedik. Sorduk. Yale dediler. Al sana Yale ya. Al sana Yale. Yale'i de aldık. Sonra güvenlik kameralarımız. Garip bir teknolojileri var. Ee, yaklaşık sekiz saat şarja takıyorum bunları ve bir yıl boyunca şarj etmek zorunda değilim. Gördüğünüz gibi hiçbir kablo yok üzerinde. Öyle, e, kayda alıyor ve bir yıl boyunca ücretsiz, e, tüm footage'ı da, yani kaydettiği görüntüyü de sağlıyor ücretsiz bir şekilde. Gerçekten kamera biraz pahalı ama kendisi pahalı ama, e, marifetleri çok, o yüzden yarasın. Evet, şuraya küçük bir eBay rafı koydum. Şu anda eBay'e biraz ağırlık vermemeyi karar verdim. Onun dışında shipping center, shipping supplies, yani müşteriye göndermeden önce kitaplarımızı koyduğumuz malzemeler. Oraya daha karar vermedim. Burası listing station olacak. E, listelememiz gereken kitaplar var, yaklaşık bin tane. Onları listeleyeceğiz. Hala kutuları açıyoruz gördüğünüz gibi. Kutuları açmaya devam. Ee, şu anda içinde bulunduğumuz durum şu. Forklift'i aldık ama abi, e, bir türlü propane tank bulamıyoruz. Yani bunlarınki biraz daha büyük ve özel oluyor. O yüzden, e, bekliyoruz. Kadını iki kere aradım. Bugün getiremezlermiş. Bakalım yarın getirmeye çalışırız dedi. Gelip alayım diyorum. Yok diyor. İyi dedim. Hadi. İyi. O da ona da tamam. Ee, depomuzun ilk ürünleri geldi. Onun dışında raflara tekrardan kitaplarımızı dizdik. Şu anda geçici olarak dizdim. Sadece ticket numaralarını göreyim diye. Yeni bir programa geçiyorum ve, e, bu geçtiğim program complete dediğimiz, yani listing, scanning, inventory management hepsi içinde olacak. Gayet complete bir program kullanacağız. Evet, burası da yeni processing center olacak. Bir sol kısımda bir kişi, sağ kısımda bir kişi çıtır çıtır scan yapacaklar. Ee, böyle. Durumlar böyle. Her şey yolunda. Tavan bir tık daha yüksek olsaydı güzel olurdu. Çünkü iki kutu üste koyuyorum. Belki deneyeceğim. Üç kutu da, üç kutu da koyabiliyor olabilirim ama sanmıyorum. Üç kutu koyamayacağım ama neyse ki sözleşmemde madde var. Daha büyük bir yer boşa çıktığında veya daha yüksek tavanlı bir yer boşa çıktığında bu komplekste beni hemen oraya alacaklar. Çok da heyecanlı değilim zaten, taşınma derdi bitmiyor. Bir türlü onun stresi ama mutluyuz. Gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum. Kokun hala üzerimde demiş şair. Görüşmek üzere.
Gidiyorum, kokun hala üzerimde.